Günah işlemeyi ihmal etme dedi. Elleri gece açılan webcamler çıplakken. Ve şehirde dolaşan bataktan küheylanların kaldırıp götlerini baktıkları pencereler. Yarısı, yarısı çok tarumar, yarısı hep tok, yarısı hep aç, elektroşok şamar. Yarısı da henüz şişmemiş bok çukurlarından mürekkep. Kim bilir? Kim bilir şimdi, şimdi hangi Jüpiter'de hava nasıldır ya, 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 nasıldır ya, nasıldır ya, da adam ne zaman çükünden, başından, aklından utanır? Ya da kadın, biri küçük, diğeri büyük memelerinden ne zaman? Ama ne zaman utanır birileri kendilerine yakışmayan korkunç sırrı açıklamaktan? Ziyaretçi akınına uğramış sinir krizi eşliğinde sevişirken masum bas baritonlar, opera binasından hemen çıkmalıyım. Özgeçmişimden haber almam şart derhal. Bağır! Çükünden utanır. İşlemeyi ihmal. Bataktan küheylanlar. Saçlarımı bir sen keserdin bir de berber. Bir sen kesebilirsin artık hep, hep ölü berberler. Gözleri berabere giden bir derbi maçının son uzatma dakikaları nasılsa ayrılık şıkkı penaltılara kalacak bir ihtimal. Aha, aha gol. Kaleci kör, kaleci çolak, kaleci kokteyl yapamayan barmaid kadar aptal. Senden sola dönünce sabaha kadar açık bir bar var. Onun yanında Himalayalar. Onun, onun hemen yanında ise yeis ve tütünün dilde damakta bıraktığı çürük ceviz tadı, o hayvani aroma. Günah işlemeyi ihmal etme, beni de sakın arama dedi. Arama mı dedi, aroma mı dedi? Bir ben anlamadım ama bunu herkes duydu. Çok, çok gürültülüydü. Konuşulanlar delirmiş hayvanlarla örtülüydü. Karnavalda dev araçlar üstünde ortalama orta yaşlı travestiler iki kollarını iki yana uzatmış gülümsüyorlardı. Oğlanlardan biri oydu, Rio'ydu. Boğazı kesilip kanala atılan genç bir gergedan gördüydüm ben dün. Bağlıydı dört ayağı ve ağzı ve Rio. Ve Rio'da ve Rio'da çaldırdığım param, pasaportum, valizim, deve kuşu tüylerinden de fazla yelpaze, yelpazemle serinlerken viski, tekila, vodka sağanağı altında biraz da, biraz da marihuana olmalı. İnsan uyuşturucuya bulaştı mı içi, ağzı, burnu, kıçı, başı, her, her tarafı sersem o iki olmalı.
Hah, çocuk pornosu satan bir dükkan bulmalı senden, senden az daha sola dönünce. Ama, ama bu pis Araplar, bu pis Asyalılar da nereden çıktı şimdi sabaha karşı soğuk metal mavisi filtreyle kamerama? Ben Güney Amerika'ya tanıdık birkaç devrimci arkadaş bulmaya gelmiştim. Videoya alacağım şeyler hep, hep sıradan ama bana da yazık. Ama bana da günah. Çak, çak, biraz da alengirli hap çak. Hayat güzel gülenlere hep nankör, hayat gerçek aşıklara hep alçak. Yoksa ben Berlin'dim. Berlin'e yine bir kış gece yarısı tek başıma birdenbire indim. Amerika'da, Amerika'dan Müslümanlığı yaymak serbestti. Anadolu'da İncil satarsan adamı anasının amında keserler.
Bravo!
Bacakları yeni kıllanan çömezlere beyaz entari giydirip cehalete çömeltmek, çörek otu kokan dudaklara sağdan sola, sağdan sola yazılan manasız tekerlemeler indirtmek. Kur'an'dan bahsediyorum. Çok konuşuyorsa çek kopart dilini, çok görüyorsa tut çıkart gözünü, çok yazıyorsa yakala kır elini, çok anlıyorsa yakala sağ beynini. Bektaşi ise taşıyla barışıktır. Oysa ona Berlin hatıralarla dolu bir duvardır. O duvarda doğuyla batıyı ayıran hükmün gaddar kilisesi ve kadısı vardır. Kelam şu: sana kirli çatalını saplayana dahi etin gümüşten kaşıktır. Dünya zamanında kuzey ve güney diye savaşırdı. Şimdi doğu ve batı diye. Sorarım ne diye, ararım ne diye. Doğuysan doğrusun, batıysan batın. Yoksa, yoksa ben Berlin'dim. Berlin'de yine bir kış gecesi kaçak general olarak indim. Führer her şeyden bir haber ölen askerlerinin prostatlarından imal, kestane şekeri istemişti taarruz ve yol haritalarından. Sarhoştum yine, evet evet evet. Sarhoş bir ihtimal. Kalacak o tek ihtimal. O da ihtimal. Sana, sana kendi yaptığım çiçeklerden toplamış öyle sallana sallana getiriyordum. Sağ kolumu öne attığımda sol ayağımı atamıyordum. İşte marşa yatkın değildim. Sağdan sola, <laughs> sağdan sola. Yok, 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 yoksa Berlin'dim. İlla Berlin'dim. Berlin'de durup Alexander Meydanı'nda yer altındaki o yüce kütüphaneye, harften meyhaneye de eğildim. üç yüz altmış derece. X of Max.
Marx, heh, herkese faksla bunu. Ben, ben bir kişiye aşık olacak kadar puş değildim. Oh. Özlem vurulmuştu, yeni bir ad bulana kadar zamirdim. Severken pus, öperken kuş, sevişirken terli demirdim. Karanlık hazretlerini gördüm sende, ölümüne eğildim. Bir aşk karşılığı kader yazıyordum, yoksuldum, kaderimi satıp karnımı doyurmuştum. Yoksa, yoksa hakikaten Berlin'dim. Çocukken her gece uyumadan önce Tanrı'ya bana bir bisiklet vermesi için dua ederdim. Bir gün Tanrı'nın çalışma tarzının bu olmadığını anladım. Ertesi gün bir bisiklet çaldım ve her gece uyumadan önce Tanrı'ya günahlarımı affetmesi için dua ettim. Diyor ya Al Capone. Senden önce uyanıp başlardım seni düşünmeye. Sen uyanıp beni düşünmeden daha. Senden önce Tanrı ve bisiklet vardı. Senden sonra bisiklete binen bir Tanrı olacak. <laughs> Rio, Berlin bir şakaydı zaten. Ben hep İstanbul'un en boktan sokaklarında bıçaklanmış dolaşıyordum. İçimde bir köpek balığı dolaşıyordu. İçimde daima bir vudu. Ah, cadılar yaktım yüzyıllarca. Bilim adamları idam ettim, ibneler kestim. Komünistleri, anarşistleri en baba işkencelerden geçirdim. Oh olsun, oh. Kazıklara oturttum muhalif derilerini yüzdüm şairlerin. Günah işlemeyi asla ihmal etmedim. Cehennemde modaya uydum. Orta Doğu apış arasıdır dünyanın, böyle biline. Her gelen onu sikmek ister. Uzak Asya'dan gelip Akdeniz'e bir at yarrağı gibi uzanan memleketlerde kımız bulamadıysam aydın kanı içtim. Çünkü ben Berlin'dim. Geceydim, gündüzdüm, az gidip uz gidip önüme çıkanı acımadan düzdüm. Senden önce uyanıp başlardım seni düşünmeye, sen uyanıp beni düşünmeden daha hatırlatmak gerek bir delirme daha, bir isyan daha, bir ölü daha, bir dua daha. Ama, ama, ama aşka saltanatsam, aklı devrime kaymış deliden deli atsam, öyle bir kalkarım ki önünüzde şaha, ne Berlin kalır ne Rio, ne güneşe akın. Deler geçerim ruhunuzun en müstesna semtlerini, salak salak seviştiğiniz yataklara işerim, dağıtırım partilerinizi, mitinglerinizi, öyle bir kalkarım ki önünüzde şaha Allah'a, ne şah kalır ne Allah.
Hepinizi teker teker keserek seveceğim. İnanın, inanın seveceğim. Yüzdüğüm derileriniz benim tanrılarıma seccadem olacak inşallah. Sahi kalın mı? Kaç santim senin hayatın sevgilim? Bir bana göster herkesten sakladığın, utandığın gözlerini. Sana öyle bir Berlin yaratacağım ki taştan, yoldaştan, hakiki arkadaştan aklını buz kesecek, dilden söküp çöle yazacaksın muhafız, muhafız sözlerini.